Bazen bir kelime bir ömrü iyileştirir. Bazen de bir cümle bir dostluğu sonsuza dek bitirir. Dilimiz kalbimizin aynasıdır. Peki ya kelimelerimiz ne söylüyor? Bugün Kur'an'ın bize öğrettiği konuşma ahlakını birlikte keşfediyoruz. Bir kelime bir kalbi onarabilir ya da bir kalbi kırabilir. İnsan diliyle yücelir. Konuşmamız sadece ses değil, aynı zamanda ahlaktır. Peki Kur'an bize nasıl konuşmamız gerektiğini ne kadar güzel anlatır. Allah Celle Celaluhu, Hazreti Musa aleyhisselam ve kardeşi Harun aleyhisselama Firavun'a giderken şöyle buyurur. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır veya korkar. Taha suresi kırk dört. Düşünün, Firavun gibi zalim birine bile yumuşak konuşmak emrediliyorsa, biz kime sert davranabiliriz ki? Kullarıma söyle, en güzel olanı söylesinler. Çünkü şeytan aralarını bozar. Şüphesiz şeytan insanın apaçık düşmanıdır. İsra suresi elli üç. Güzel söz söylemek sadece bir tercih değil, bir sorumluluktur. Söz söylediğiniz zaman adaletli olun. En'am suresi yüz elli iki. Gerçek neyse onu söylemek. Taraf tutmadan adilce konuşmak. İşte bu Kur'an'ın dili. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar etrafından dağılıp giderlerdi. Ali İmran suresi yüz elli dokuz. Yumuşaklık bir zaaf değil, bir üstün ahlaktır. Sevgiyle konuşmak gönülleri bir araya getirir. Ve unutmayalım, onlar boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Mü'minun suresi üç. Her laf, her kelime değil, faydalı olanı konuşmak. İşte müminin özelliği. Konuşmalarımız nezaketle, doğrulukla, sevgiyle şekillenmeli. Çünkü dilimiz kalbimizin aynasıdır. Lütfen Zaman Ne Zaman kanalına abone olmayı unutma. Beğen, paylaş ve yorum yaz. Bir güzel sözün bile birine ulaşmasına vesile olabilirsin. Unutma, kelimeler kaderleri değiştirir.